Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir sene sonra video atmaya başladım. Ee, şimdi çok ilginç yaşadığım bir olayla karşılaştım arkadaşlar. E A Sports F C yirmi altıda ee, şöyle bir şey oldu. Ben maça başladım. Penaltı pozisyonu oldu. Rakibimin kadrosu zayıftı. Yeneceğim gözüyle bakıyordum. Ee, penaltı pozisyonu oldu. İşte benim oyuncum topa vurdu, gol oldu. bir sıfır öne geçtim. Birden oyun takıldı. Hani dedim olabilir, belki internetten kaynaklanır, belki başka bir şeyden kaynaklanır. O oyunla, oyunla alakalı bir sıkıntıdır falan diye düşündüm. Sonra bir baktım benim kontrolcü, yani kontrol ettiğim takım rakip takım oldu. Yani kendi takımım rakip takımı <laughs> konumuna geçmiş oldu. Böyle ilginç bir bug mı artık, hile mi ne diyeyim, hani öyle bir şeyle karşılaştım. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Ee, kafamda bir garip bir mevzu var arkadaşlar. O da şu. Hani E A bu kadar bütçeyle nasıl oyun yapamıyor? Yani milyar dolarlık bütçeden bahsediyoruz. Milyar dolardan bahsediyoruz ama ona rağmen E A oyun yapamıyor yani. Bu çok garip bir durum açıkçası. Şimdi Konami'ye bakıyoruz. Konami de oyunu becerebildiğini söyleyemem. O da çok kötü bir oyun. eFootball da çok kötü bir oyun. Ama en azından hani yarı yarıya belki bütçesi daha az. Hatta belki dörtte biri. Ama E A'ye bakıyorsun, milyar dolar bütçeden bahsediyoruz. Yani milyar dolar dediğimiz arkadaşlar hani belki hayalimiz boyunca göremeyeceğimiz kadar büyük bir meblağ. Ama hani yapamıyorlar adamlar oyunu. <laughs> Niye, niyeyse böyle, niyeyse çok garip bir durum. Yani FIFA bakıyorsun önceki oyunlara oranla ne kadar gelişmiş? Çok bir fark göremiyorum ben. Çok bir gelişme göremiyorum. Çok bir nasıl diyeyim, e, teknolojik bir yenilik göremiyorum. Sürekli hypermotion falan bir şeyler zırvalıyorlar ama hani ben hiçbir işe yaradığını açıkçası onların bilmiyorum. Yani şey sanmıyorum hiçbir işe yaradığını. Ama yine de bakıyorsun e-futbola, yani bütçesi belli dediğim gibi. Ona rağmen mesela eFootball iki bin yirmi ikiye bakın, ne kadar rezil bir oyundu. Şu anki eFootball iki bin yirmi altının geldiği seviyeye bakın. Hani o seviyeden o, bu seviyeye bir yükseliş var. Ama E A'nin seviyesi çıtayı bir yere koydular. Sürekli orada gidiyorlar. Hani o koydukları çıta da iyi bir çıta değildi. Hani o çıta iyi bir çıta olsaydı tamam derdim. Hani en azından belirli bir seviyenin üstüne geldiler, ona gidiyorlar derdim. Ama yani maalesef ki yapamadılar. Yapamıyorlar da hala daha. Ve yapabileceklerini de sanmıyorum açıkçası. Bu yüzden şimdi son birkaç iddialar var. FIFA iki K mevzusu konuşuluyor. Sözde E A'den ayrılan birkaç yetkili Take-Two Interactive'a katılmış. U F L videoları da çekiyorum.
E-futbolda FIFA'nın hegemonyasını kıra-, kırabilecek bir oyun yok. Hani FIFA Türkiye bile girse, hani U E F L, U E F L açısından diyorum daha doğrusu, FIFA ve Türk, FIFA ve eFootball'un, yani F C ve eFootball'un hegemonyasını kırabilecek bir oyun değil. Dediğim gibi FIFA Türkiye bile girse o bile yapamayacak. Çünkü neden? Pazar bölüşüldü arkadaşlar. Mobil pazarı eFootball aldı. Konsol pazarını E A aldı. Hani pazar bölüşülmesini geçtim. Lisanslar bölüşüldü. Şimdi Premier Lig en basitinden örnek vereyim. Gidip de E A Sports'ta anlaşması varken ya da La Liga E A Sports, yani La Liga'nın adı mesela E A Sports değil, La Liga E A Sports diye geçiyor. Hani öyle bir anlaşması varken gidip de bu FIFA Türkiye lisans vermezler. E şimdi bakıyorsun, hadi tamam buradaki büyük takımları alsın desek, bakıyorsun işte İngiltere'de Manchester United Konami'de, Liverpool E A'de, Manchester City E A'de, Arsenal Konami'de. Hani Chelsea yine E A'de, Tottenham E A'de. Hani buradan kim alacak? U F L bile gitti mesela West Ham'ı aldı. West Ham'dan sonra U F L de bıraktı bu lisans işini. Ama E A ve Konami özellikle bu lisans mevzusunu bırakacaklarını sanmıyorum. Birbirleriyle gerekirse hani ortaklığa giderler bu pazar bölüşüldüğü için. Çünkü gerekirse ortaklığa giderler ama bu pazarı ne Take-Two'ya ne FIFA'nın kendisine ne U F L'e ne de başka bir oyuna bırakmayacaklar arkadaşlar. Ee, böyle bir bozuk oyun videosundan biraz böyle bilgiye döndüğümüz bir video olmuş oldu bu. Bunu direkt böyle yayınlayacağım. Herhangi bir şey edit falan da yapmam buna muhtemelen. Hani herhangi bir video koymam. Ama çok yani hala garibime giden bir soru bu. E A neden bu oyunu geliştiremiyor? Geliştirmek mi istemiyor yoksa? Hani bunu öğrenebilsek çok güzel olacak ama maalesef ki öğrenemiyoruz. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.